Yapma. Oynama arabayla.
Burası Krater Gölü. Ee, aşağı yukarı. Pardon, Krater Gölü, evet.
Meşhur mu?
Meşhurluğunu bilmiyorum fakat.
Çok kötü. Yakınlaştırsana onu.
İşte burada yakınlaştırdım mı? Krater Gölü.
Baba ne yapıyorsun?
Kurşun atmışlar.
Şu mu?
Efendim abi söyle.
Bak burayı çeksene ya, sen nereye çekiyorsun?
Çektim orayı, çekiyorum.
Bir daha çek. Bir dağların bak manzarasına bak.
Hemen o e, fonda Dürhan Köni'yi çekebilirim.
Abi gel bakalım.
Kardeşinizle birlikte. Deminki yağmur hakkında düşünceleriniz neydi Sayın Dürhan Bey?
Çok kötüydü.
Ben mi?
Evet.
Çok kötü.
Vallahi hayatımda öyle bir yağmur görmedim açıkçası.
Hı.
Buzlu yağmurda ne bileyim, karla buz yağmur karışımı bir şey. Acayip bir şeydi.
Teşekkürler. Egehan Bey, sizin düşünceleriniz?
Benim düşüncelerim e, acayip bir yağmurdu. E, pislik, içindeki pislikle karışım bir yağmur ve şey e, kar kar karışımıydı. Ondan sonra kar karışımı. Bu kadar. Ondan sonra yağmur yağdı. Baba çekmeyecek misin?